Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Dikkate alınız ifadelerine yer verdi.
Peki Ali, peki bir son dakika gelişmesi var, onu aktaracağım ben.
Evet, şu anda yani maalesef içeride şehit ve yaralarımız, yaralılarımızın olduğu bilgisi doğru. Fakat net bir sayı henüz belli değil.
Ee, Ali, ekrana da yansıttık, bir son dakika gelişmesi var.
Alo.
Ankara'da TUSAŞ'ta ikinci patlamanın gerçekleştiğine dair haberler geliyor yine haber merkezlerine. Olay yerinde ikinci bir patlama meydana geldi ve e, yine yüz on ikiden ilave ambulans istendiğine dair bilgiler geliyor elimize. E, maalesef e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şehit ve yaralılarımız olduğunu ifade etmişti. Bir canlı bombadan bahsediliyordu. Üç teröristten bahsediliyor. E, bu üç teröristten ikisi etkisiz hale getirildi güvenlik güçleri tarafından. Ancak bir tanesinin yine kaçtığı ifade ediliyor. İşte ekranın bana göre sol tarafında e, elinde silah olan, sırtında bir sırt çantası olan bir teröristi görüyorsunuz. E, ve orada e, bir araç da var. O araç patlatıldığına dair de yine gelen bilgiler var. O teröristin arkasından uzaklaştığı aracın patlatıldığına dair de yine gelen bilgiler var. Ankara'da TUSAŞ'ta efendim Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nde on beş kişinin on beş bin kişinin çalıştığı tesiste ikinci bir patlama meydana geldi. Çatışma hala devam ediyor. üç terörist vardı. İkisi etkisiz hale getirildi. E, biri kaçtı ve onunla çatışmalar hala devam ediyor. Bölgeye özel harekat ekipleri sevk edildi. Rehineler olduğu bilgisi yine geliyor efendim ve bölgeden hala çatışma, silah sesleri yükseliyor. Bölgeye çok sayıda özel harekat ekibi sevk edildi. Az önce ifade ettiğim gibi çatışma sesleri hala duyuluyor, silah sesleri hala duyuluyor ve bu kapsamda da yüz on ikiden işte ambulansların biri gidiyor, biri geliyor. on beş bin çalışanı olan bir tesisten